Bunlar iki, bu bina iki, bu bina iki.
O bina iki de Ali'yi alabilsek şu arkada keskin nişancı.
Çatıda çatıda Serhat.
Tamam, bir tane daha düşürdüm.
Ali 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 Ali.
Abi keskin nişancıyla vuruyor
Yok ya, çıktım ben ya.
Burada.
şerefsiz.
Tamam, sıkıntı yok.
Bir dakika.
Ben bir denedim, yokladım da adam kesiyor orayı da. Telde değil ya da tel
Awesome.
orada. Bak şimdi.
Onu da aldım.
Aşağıda da adam var. Değdi, vurdum bir tane.
Bir dakika.
Oha lan, oha lan artık. Birisi buradan giriyor, bu kapıdan giriyor. Serhat. Bu kapıda, bu kapıda.
Watch out.
Yuh lan yuh.
Marked a location.
Çatıda atladı.
Ah,
Serhat burada, burada.
Güzel.
aldım abi.
Geliyor bana oynuyor.
Cüneyt abi bunları öldürdüm abi.
Benim evde uçtu.
Hepsini aldım abi.
Şuna o sekiz x varmış. Lazım mı?
Abi araba geliyor.
He?
Araba geldi. Durdu burada.
Watch out.
Arabayı abime vurdum abi.
Oo bana sıkıyor.
Bir düşürdüm. Bir tane daha düşürdüm. Drop dibi abi. Bana sis var mı abi, atabilir misin?
Ben kit dönüyor.
Omuzunu aldı götürüyor adamı.
Oo, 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 oo. Sakin. Aha arkadan da araç geldi.
Bir tane daha düşürdüm abi. Abi bunların arkasını temizleyebilir misin? Çok iyisin abi. Arabanın dibi kaldı.
Nerede bir kaldı?
Aldım ama. Hepsi ölmüş abi. Eline koluna sağlık. Çok iyi, çok iyi. Bayılttım.
Watch out.
Önümde. Arabanın dibi. Patladı. Hepsi öldü. Hayır ölmedi.
Watch out!
Şurada şurada Serhat şurada. Araba
Marked a location.
Gördüm.
Şuradan da mı bir araç?
Aldım abi. Hepsi öldü bunların. Abimi aldım, bir de Groza çekeceğim. Sprey yiyoruz. Bir dakika.
Araba var mı?
Aldım bunu.
Dışı mı adamlar?
Önümdeler abi burada.
Watch out!
Ağaçta da adam var. Solundaki ağaçta.
Şuraya kafa at.
Bak.
Öldü abi bunlar ikisi. Sizde de vardı değil mi abi?
Gidelim. Yok yok. Bir abi de vardı işte.
Adam mı?
Watch out!
Bayılttım abi.
Oo.
Benden yedi o. Bir tane daha.
Bir şey sorabilir miyim abi? Bunlar ne alaka? Burada durmuşlar, sağdalar.
Watch out!
Ay!
Oo.
Bir tane geldi. Hayır, bir tane daha var. Çok iyisiniz abi.
Helal olsun.
Aa, arkamız geliyor.
Arkadan sıkıyor.
Durduk abi. Hepsini ben mi aldım?
Yanlış adam yanlış adama çattınız.
<laughs> Abime attım da gitmedi be abi. Öldürdüm abi.
Oo.
Öbüründe de can yok.
Watch out!
Bakıyor ya.
Bu da düştü. İki düşürdüm.
Ciro önün.
Bir düştü.
Helal be.
Süpersin abi.
Onun sesini geç aldım.
Eline sağlık.
Uç ben uç ben ama ama gerçi bir yap bakayım bir şeyler.
Hepsi öldü.
Bravo.
Oh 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 oh.
En dipteler arka.
Patlıyor.
Patladı.
Üç kişi olmaz orada.
Patladı. Bir daha patlıyor. Bayılttım. Bitmişler.
Burada. Solda.
Bitmişler abi. Bitmişler abi.
Bitmediler. Var var var.
Bitti.
Abi bittiler. <laughs> Bittiler abi.
Bitmediler.
Bitti bitti.
Var.
<laughs> Bizi bitireceksin Yasin.
<laughs> Bizi bitirdin abi.
Bitmediler var. Abi ben bitmediler diyeyim de hep bittiler sana söylüyorum ya. Kapatmışsınız. Nasıl çıkacağız oradan?
Hala abi koşuyorum abi, ne olursa olsun.
Kap her kapıya pusmuşsunuz oğlum.
Sağımızdalar.
Çık çık kanka çık.
Solumuzda abi.
O sol da dolu.
Her kapıya siz pusmuşsunuz. Çıkamıyor ki. Nereye gitsek siz basıyorsunuz oğlum.
Önümde abi duvarda.
Shelter'ı demiyor mu kardeş? Oğlum. Böyle bir arada kalma yok kardeş.
Bir düştü.
Pusmuş. Kalmıyor.
Canı yok abi. O da düştü.
Neye oynuyor?
Değil mi?
Kardeş bizi vurup bitirirken bitiriyorsunuz hemen.
Hepsi öldü abi.
Bizi, bizi vurdu.
Oh.
Karşıdan mı var? Şurada.
Karşı var evet abi.
Bak kapıda pusmuşsunuz, anında bitirdiniz kardeş. Geç.
Gelsin abi, bir şey söyleyeyim abi. Hiç muhatap bile olma abi. Kapat. Aynen öyle.
Arkana gene dikkat et. Arkana dikkat et.
O biri la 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 la.
Ya.
Biri sıkıyor oradan bir yerden de.
Helal be, olur bu iş.
Aa, arka sıkıyor.
Arka diyorum size.
Aynen aynen. Göremiyorum ben.
Öldü abi kulübe.
Güzel nerede ki diyor?
<laughs> Artık sıkamaz abi. <laughs> Artık sıkamaz.
Adam baktığına da pişman oldu sana sıktığına.
Ali dedim ya arka temizlenmedi diye. Daha bak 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 bunlar bunlar iyi taş.
Yakın ha. Ciro önümüzdeki çok yakın.
Burası bura
Şu arabayla geliyor.
Adamın M K'ları var, dikkat edin.
gördüm gördüm.
M K'sı var adamın, susturucu.
Head yedi.
Çok iyi.
Susturucu M K var adam. Bomba yok mu ya?
Yok abi.
Ya gidin arkadan loot yapın sen Ali. Arkanızda loot var.
Yok yok.
Gerek yok ki.
Dur abi onu.
Bomba için loot'a gidilmez ki.
Göstermezler.
Aldım onu.
Arka geldi Ciro.
Helal helal.
Bet bana sıktı abi.
Şurasını aldın mı?
Aldım abi, o öldü. E, onda M G de vardı abi.
O zaman adam M K bak temiz değil, daha ateş var. Ağaçta. Soldan iniyor. Helal be.
Eyvallah abi. Hayatımı kurtardın abi, eyvallah.
Helal size. Aşağıdaki yemez, çıkamaz ha. Gel gel sen de gel kardeşim, gel sen de izle gel. <laughs> Biraz da senin çok keyifli oluyor burası, güzel. Biz V I P aldık.
Ben seni izliyordum da.
Awesome.
Aa kardeş. Kardeş aman gözünü seveyim. Aman. Kardeş YouTube'a JRO yaz. Vallahi yok billahi yok. Gözünü seveyim. Aman ha. Vallahi billahi bak tillahi ediyorum. Tillahi diyorum sana ya.
Hile miymişim?
Ya Serhat hile diyorlar sana. Hile diyorlar sana.
Abi se- bir YouTube'a bir baksınlar da konuşsunlar ya.
Duydun mu?
Söyle de.
Abi e, kardeş bak.
Hile değil kardeş adam ya.
Kardeş. Kardeş.
Awesome.
Sana ben vallahi tillahi diyorum ya.
At JRO, JRO yaz çıkar oğlum YouTube'a.
Hilecinin anasını dümdüz diyen adamım ben. Kardeş JRO yaz. JRO YouTube'a adam YouTuber. Vallahi billahi tillahi değil ya. Daha nasıl yemin edecek sana? Nasıl inandırır?
Hava attı lan adama bak. E bu son alan öleceğiz ki.
Kardeş bizim adamı o vurdu.
Oğlum on üç Pro Max var, F P S farkı var, adam oynuyor işte ya.
Kardeş bizim adamı o vurdu, o vurdu. Ya kardeş bizim adamı vurdu.
Bilek var o zaman adamda.
İn, bak bizim adam vuran adam o. Orada olduğunu biliyoruz. Bizi o vurdu. Bir adamımızı o vurdu. Nasıl bilmeyek?
Beni o vurdu, ben yerini söyledim nerede oldu diye.
Abi o olayı söyleyebilir miyim? Tek şarjörle üç baygın oldu bunlardan. Sonuncuya da döndüm bir tane vurdum abi. Ali abi vurmuştu, canı azdı. iki tane vurdum öldü. Laf ediyor.
Kardeş, kardeş e, biz yemin ettik, billah ettik, şunu ettik, bunu ettik. İnanmıyorsan ne diyecek? Allah'a havale edin. Biz de diyor vallahi tillahi billahi diyoruz ya. Adam e-sporcu yapamaz, yapamaz. Kardeş yapamaz, yapamaz.
Kardeş
Yapamaz. Öyle bir şey yapamaz.
aşağı atlasın diye.
Atla Serhat, atla ya, atla. Atla Serhat, atla diyorlar. Atla, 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 atla ya.
Çok mu tezahürat var abi?
Atla ver ver. Ver kardeş ver. Hileci diyorlar ya. O adamları iyi oynayan her adama hile demeyin.
<laughs>
Gelsin abi. Sal abi, banlanacaksa da banlansın artık. Ne yapayım, yıldım artık bunlardan. Bunlardan çok var, bitmeyecekler.
Bırak kardeş bırak. Bırak ya görüyor diyorlar bırak ya.
Ya bırak abi, çoluk konuşur herkes, boş ver oynasın. Kaçtıydı.
Kardeş, bak YouTube'a bak o kadar efendi bir adam öyle bir adam. Bu adam hile kullansın ben kafam keserim. Adresimi de vereyim numaramı da vereyim.
Ya Yasin abi muhatap olma ya, boş ver.
Yok öyle bir şey. Efendim.
Oyun bug'a girdi abi. Alan kapanmıyor.
Abi e, hakikaten bakın YouTube'dan izleyin adam hakkını alamıyor bir de hile diyorlar zorumuza gidiyor.
Aç YouTube'a izle kardeş.
He? Yok yok hayır.
Tamam.
Ya şey deniyordu, deneyecekti adam, e, video deneyecekti adam. Siz hile deyince adam ne yapacağını şaşırdı ya. Adam efendim. Hı.
Tamam izlersin abi.
Hı.
Ciro.
Aa, internetim gitti.
J R O.
Pingim var. Öldü ki o. Maç bende. Kit bende yetişecek, o yetişemeyecek onu kit. Ah yetişemedim.
Ver gitsin, ver boş.
Sekiz abi.
Here tonight.
Got me. Got me. Can I feel you? Got me.